Merhaba, ben Bengü, 44 yaşındayım. Yaklaşık 20 yıl aşkındır sigara içicisiyim. Günde bir paketten az olmamak koşuluyla sigara içtim. Nefes darlıklarından son derece muzdaripken çeşitli yöntemler denedim bırakmak için, ilaç kullanmak gibi. Ancak çok sonuç alamadım. Ta ki Neosante'ye gelene kadar. Neosante'yi bir arkadaşım vasıtasıyla öğrendim. Onunla birlikte geldik ve o da bıraktı, ben de bıraktım. Çok rahat bıraktım. Benim için en güzel olan tarafı kilo problemi olan biriyim. Sigarayı bıraktıktan sonra kilo almadığımı gördüm. Neosante'nin katkılarıyla oldu bu tabii ki. En çok sevindiren şey bu. Hem nefesim açıldı, hem kilo almadım. Gayet sağlıklı bir şekilde yaşamıma Neosante sayesinde devam ediyorum. Bence siz de denemelisiniz.